Outlast'ın çakması mı? Hoydu. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte İspanyol yapımı olan, İspanya yapımı olan çakma Outlast oynayacağız arkadaşlar. Evet, gerçekten de çakma Outlast ve bu ne abi? <laughs> Ocolast oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten de. Bu ne lan? <laughs> Abi. Abi bu ne? Abi bu ne? Oğlum arkada adam oynuyor. Abi hemen geçiyorum. Hemen geçiyorum abi. Hemen geçiyorum. Hiç bakmadan <laughs> abi geçiyorum. Şu an evet İspanyolca yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhtemelen öyle zannediyorum. Böyle bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Bayağı Outlast'ı çakmışlar abi. Yani öyle böyle değil. Bakın ana menü bile, müziği bile aynı. Ana menü müziği bile aynı arkadaşlar. Bakın yani utanmıyor musunuz oğlum ya? Utanmıyor musunuz yani? Pular diyorum. Çok güzel bir İspanyolcam vardır arkadaşlar. O yüzden pular dedim yani. Evet, çok merak ediyorum. İlk kez oynayacağım sevgili arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ya bu abi. <laughs> Oğlum bu ne ya? Ormanda geçen Outlast galiba bu. Ormanda geçen Outlast diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum falan diyecektim ama şu an yani gerçekten speechless yani. Şu an harita var abi. Bu ne? Not aldım. Şu an tabi İngilizce olmadığı için çeviremiyorum size. Yani şu an pil var abi, gördüğünüz gibi. Pil 0 yazıyor ama bizde nedense pil var. Çok enteresan bir şekilde. Yani 0 hakkımız var anlamında geliyor bana. Bayağı abi Slender üzerine Outlast yapılmış gibi geliyor bana şu an. Gördüğünüz gibi ağaçlar aynı Slender'daki ağaçlar. Yapraklar falan. Buradaki çimler falan filan. Bayağı bayağı almışlar. Zoom nasıl yapılıyor? Sağ tıkla zoom yapılıyor. Oğlum bu ne ya? Direkt koşalım biz. Ha bak stamina var sol altta. Stamina var. Sol altta stamina var, çaktırmayın. Evet, tellere geldim yine abi. Yine efsanevi teller. Evet, oyunun müziği gitti şu an. Nereye gidiyorum abi ben şu an ya? Zıplama var mı? Zıplama yok. Onu yapmamışlar arkadaşlar. Zıplama yapmıyor. Aha bir eve geldim. Bir eve geldim. Gir. Oğlum bu adam kim? Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne abi?
Oğlum bir adamı çekip çekip koymuşlar. Bu İspanya'da popüler bir adam falan mı? What the fuck? Yine not var. Okuyamıyoruz. Yatağın altına girebiliyor muyum? Yok, eğilebiliyorum ama yatağın altı... Zaten <laughs> yatağın altı yok zaten. Oğlum ne oluyor? Çok enteresan bir deneyim yaşıyorum şu an arkadaşlar. Aha. Ay şeklinde bir şey var abi şu an. Kulübe gibi bir yer var. Giremedim oraya. Bakalım, çok merak ediyorum. Karşıma ne çıkacak çok merak ediyorum. Yani gerçekten bu oyunda karşıma ne çıkabilir? Bu adamın kendisi çıkarsa şaşırmam abi. Onu söyleyeyim. Bu adamın kendisi önüme böyle laps diye zıplarsa şaşıracağım pek düşünmüyorum. Oğlum bayağı ciddi ciddi oynuyorum şu an bu oyunu, ciddi ciddi oynuyorum. Oğlum nereye gidiyorum ha? Bir kulübe daha buldum. Ne bu? Essa peca kue voka. Vokeria?
Essa peça aqui que você queria?
Oğlum bu bildiğin şey lan. Slenderman gibi bu. Outlast Slenderman. Herhalde. Aha bir yere girdim. Notları aldıkça bir şey çıkacak karşıma. Notları okuyabiliyor muyum? Bak, notları okuma yok. Tamam tamam. Alacağım ben bunları.
O problema é só na mangueira.
Oğlum ciddi misin ya? Bu ne? <laughs> Oğlum troll bir oyun yapmışlar ya. Ha, batarya azalıyor. Ah bu ne? Lan o neydi? Oğlum o neydi? Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Utanmaz herifler sizi. Utanmaz herifler. Aa, oğlum. Adam çırılçıplak lan, ikizlerin şeyi versiyonu. İkizlerin uzun boylu versiyonu. <laughs> Var ya arkadaşlar, orijinal Outlast'te ikizler çıplak. Oğlum bu ne ya? Allah kahretsin. Oradan esinlenme herhalde. Kanka çok esinlenme gerçekten. Yani tebrik ediyorum oyunu yapan arkadaş. Kim artık bu oyunu yapmış? Allah kahretsin seni ya. Bu neydi abi, dur. Tamam, kağıtları toplayacağım. Allah kahretsin seni ya. Şu an karşımda bir şey yok değil mi? Hiç şaşırmam dedim. Bu arada gerçekten şaşırmadım. Öyle bir adamın çıkmasına şaşırmadım abi. Adamın sesi geliyor bu arada. Adamın sesi geliyor. Oğlum geliyor.
Şöyle söyleyeyim size. Adamın ayağına kramp girmiş. Adamın ayağına kramp girmiş. O yüzden yani. <laughs> Ya bu ne? Abi bu ne ya? Devam edebiliyor muyum? Devam edebiliyorum. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir oyun? Oğlum bu nasıl bir oyun? Allah kahretsin sizi ya. Ya bir de Outlast koymuşlar. Utanın ya. Bir de Ocolast yani. Ocolast ne abi zaten yani. İsminde hayır yok. Allah kahretsin, dur. Adama bakınca ölüyorsun abi. Onu anladım ben. Adama bakmaman lazım. Dur, bizim kaçış kapımız burası mı? Gerçekten Allah sizi kahretsin ya. Abi harita mı? Yo. Bir dakika. Yo, harita gibi bir şey aldım ama. Oğlum bu nedir ya? Hala düşünüyorum ben ne oynuyorum arkadaşlar. Ben şu an neyin işi içerisindeyim ya? Allah kahretsin sizi. <laughs> Ya çok kötü ya. Hayatımda oynadığım en kötü çakma oyun abi. Yani o kadar kötülerini gördüm ki yani bu bayağı moralimi bozdu şu an. <laughs> Moralimi bozdu yani. Evet, hala gidiyorum bir yerlere abi. Yine tel reisler. Allah kahretsin ya. Reload etme de yok ki oyunda. Q'ya basınca böyle menü çıkıyor. Objektif diyor, evidence diyor abi, evet. Herhalde evidence'tır yani şunun çevirisi. Evidence'tır yüksek ihtimalle. Evet, olay şu arkadaşlar. Ormanda <laughs> evidence bulacaksın. Yani kanıt bulacaksın. Notlarda kanıt var. Kanıt notları içerisinde işte saklı vesaire. İşte nasıl artık söylediysem bilmiyorum. Ne yazıyor la orada? Peça diyor, peça. Adam mısın diyor sana. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok enteresan abi. Aha, ses geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor galiba. Geliyor. Hayır. Hayır gelme. Uzun adam gelme, uzun adam. Ya uzun adam derken ya o anlamda değil, hayır. Şey anlamda yani uzun. O adam uzun. <laughs> Ya hayır ya. Abi soğuk değil ya, sıcak sıcak. Ya of, çok kötü. Çok kötü şu an. Hayattan da banlanacağım galiba arkadaşlar. Evet. Hayırlı olsun.
O sesler ne lan? Hayvan sesi duyuyorum bu arada. Adamın kendisi hayvan olabilir ama bilmiyorum. Bilemedim. Gelecek abi, gelecek hissediyorum. Oğlum bu tedirginlik daha korkunç ya. Adam böyle hani haşmetli geliyor. Seni ormanda kovalıyor falan, daha korkunç bence. Hani normal Outlast'tan daha korkunç olduğu kesin yani. Oğlum ne yapacağım? Dur. Hala bölgeyi bulamadım ya. Çeşitli bölgeler var. Ya Slenderman'i şey yapmışlar.
Essa peça aqui que você queria?
Ha bunu aldıkça geliyor. Spamlanıyor mu? Allah kahretsin ya. Utanmaz herif ya. Gir. Oğlum ya biz konuşuyoruz ya da şey aldım. Güç kaynağının şeyini aldım arkadaşlar. Güç kaynağının şeyini aldım. Onu güçe takacağız. Artık bir yere açacak orada ama bilmiyorum. Zoomlayabiliyoruz böyle. Allah sizi kahretsin ya. Ya bak yine. Abi ben kapatıyorum arkadaşlar. Ben kapatıyorum, yok. Yok abi, ben psikolojim bozuldu. Kusura bakmayın. Yani bu oyunu yapanı da, bu oyunu yaptıranın, bak sadece yapan değil. Yapan da suç yok. Yaptıranın da öpeyim yani. Ellerinden öpeyim gerçekten. Utanmaz adamlar ya. Oraya koymuşsun çıplak adam. Terbiyesiz terbiyesiz. Ayağına kramp girmiş. Yani <laughs> bir şey diyemiyorum. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Ya bunu nereden buldum? Ben bunu bilmiyorum yani. Şimdi bana soracaksınız arkadaşlar, bunu sen nereden buldun diye. Ben de bilmiyorum yani. O yüzden kendinize çok ciddi bakıyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz enteresan videoların gelmesini istiyorsanız kanala <laughs> like atıp yorumlarda lütfen lütfen görüşlerinizi belirtin. Ama lütfen abi. Ya bu videoya yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. <laughs> Çok kötü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah sizi kahretsin ya. Bu oyun nasıl bir oyun oğlum ya. Gerçekten Allah kahretsin sizi. Tövbe estağfurullah.